<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir İnto the Dead iki bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. İnto the Dead ikiye kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. Önceki İnto the Dead iki bölümünde sizlerle birlikte ana hikayenin altıncı bölümünde sizlerle beraber tamamlamıştık. Ve maalesef Helen ile Maggie'nin bulunduğu kasabada bir e, tarikat, bir papa yönetimi olması yüzünden ciddi problemler yaşanıyordu. Ve en son hatta Helen ve Maggie'yi muhtemelen beraber bir şekilde bulmuştu bu adam. Şu hatta şöyle göstereyim sizlere hikaye kısmından. Ee, tam da şöyle yedinci bölüm, tam yedinci bölüm şu anda. Aha da bu adam. Pastor Barton bunları bulmuştu ve galiba da ya güveniyor ya da rehin alacak gibi duruyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Daha fazla İnto the Dead iki videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacağım. Beni Rabbi kanalımıza abone değilseniz ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, şöyle bir yeni silahımızı bir yapalım. Evet, Ark yedi Legion silahımız hayırlı uğurlu olsun. Hanemize yazdırdık. Hatta yani çoğu silahı da yaptık bu arada. Hani eksik o kadar fazla açıkçası silah kalmadı. Hani tabii ki de belli etkinlik silahları, yan hikaye silahları vesaire falan bunlar varmış da. Ya onları illaki açarız zaten. Dediğim gibi etkinlik yan hikaye, etkinlik yan hikaye. Onun dışında e, hemen hemen her silah yaptık diyebiliriz neredeyse. Yani yaklaştık desek yeridir. Neyse biz e, yedi yüz seksen iki altınımız var bu arada. O yüzden maalesef sandık açamayacağız. O yüzden hızlı bir şekilde başlayalım madem. Evet, Augustin Çamlı. Helen Maggie bu kabusu içinde güvende olabilecekleri bir yer bulmak için... Bir dakika, bunu yapmadık mı biz ya? Bu yapmadık mı biz bunu? Neyse, evet. Ee, plan bozulmaya başladı. Şimdi karantina kampı. Plan bozulmaya başladı ve önümüzde gidilecek daha çok yol var. Bu işin sonunda Helen ve Maggie hala Promise'da olacaklar mı? Öğreneceğiz. Tüfek bulmamız gerekiyormuş. Ee, yani tüfeğimizin olması gerekiyor. Tüfekten kastı da e, tabii ki de kobalt vesaire. M beş Cupboard. M beş Cupboard olduğu an konu direkt olarak çekerim. Direkt olarak kullanırım. Asla da acımam. Hiçbir şekilde patlayıcı mühimmat da kullanacağım. Çünkü on üçüncü seviye silah istiyor artık oyun arkadaşlar. Yani bana kalkıp da abi hep aynı silahları kullanıyorsun demeyin. Çünkü seviyeler düşük kalacak yoksa. Seviyeler düşük kalırsa tokatlanırız. Hiç gerek yok. Adabıyla oynamamız lazım. Oha, bu arada her yer yangın yeri. Evet, pek de iyi işaret değil bu. Oyunun sesini de bu arada bir tık açtım. Yeterince açmamışım. Evet, boşa harcadık ama yapacak bir şey yok. Çünkü yine geleceğini biliyordum. Evet, patlayıcı mühimmat en azından bu, e, şerifleri halledebiliyor. Bu iyi işaret. Ama bunlar ölmüyor. O koyu renkliler bunlar da ölmüyor. Ulan yuh. İnsaf be kardeşim. Tamam, o iki vuruşta da ölmüyor. Daha kötü. Aga bu ne?
Ölmemeye yemin etmişler. O neymiş ya? Tamam abi ya. Oha, dört vuruş. Lan iki vuruş öldüler diye ölebiliyorlar diye seviniyordum. Biz ne ara bu hale geldik? Acilinden bunun etkinliğin gelmesi lazım bu Cuthbert'ın. Yoksa çok sıkıntı yaşayacağız. Ve doğru düzgün bu arada zombi gelmiyor şansıma. Şerifler de ölmüyor. Oğlum bu ne, ilerledikçe daha mı böyle canlar artıyor? Ne bu? Allah Allah. Sinirim bozuldu ya. Allah'tan bunlar ölüyor en azından. Çok sıkıntı şu an. Acayip sıkıntı hatta. Bir şekilde dayanıyoruz ama ayakta makine şeyi bulduk. Güzel. Görevde bayağı ilerlemiş olduk. Aniden patlatarak. Güzel. Ama görev olmadı mı? Ya elli tane öldür diyor ya. elli tane öldür diyor. Kaldı dört tane diye. Yıldız alamadık. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Ya şunun görevinde iyi ilerledim diye seviniyordum. Sevinmez olaydım ya. Keşke atmasaydım ama nereden bileyim ben böyle olacağını. Neyse ben direkt çekiyorum abi M iki bin yirmiye. Başka bir şey bu arada. yüz elli tane öldürmemiz lazım totalde. Lan onu nasıl yapayım? iki yüz metre kalmış şurada. Allah'ım yarabbim, kafayı yemiş oyun ya. Giderek çok daha böyle görevler uçmaya başladı. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama neyse tamamladık bölümü. Helen Maggie mi? Ne olur iyi olsun. Korkuyor ama göstermiyor. Her zamanki gibi yorgun. Doğal. Çok normal. Baba gelmiyor değil mi? Hemen arkanızdayım, sen merak etme. Geldik lan, vallahi geldik, yakınız. Harbiden yakınız. Kızın sorduğu soruyu gördünüz değil mi? Duydunuz. Babam gelmiyor değil mi dedi ya. İnsanın kalbi parçalanır. yüz altmış beş gümüş bu arada, güzel. Tam buradan üç yıldız aldık. Sandık açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Predator. Ark on iki. White Spar. Alpha Omega. Alpha Omega gelmesi iyi oldu bu arada. Ee, ayakta makine yüz yirmi tane tabanca ile tüfek ile. Ulan hayda. Tüfek ayrı dert. Tabanca ayrı dert. Yani patlayıcı kullanmamız mantıklı mı bilmiyorum. Derece mühimmat olsa daha iyi bu arada. Yangın aslında aynı şeye geliyor neredeyse. Ama bizim tabanca iyi vuruyor ya. Delici alalım. Tabanca iyi vuran bir tabanca.
Yani oyundaki en iyi tabanca hani. Ha tamam, en azından buna bindik. Ayakta makine deyince yine bulacağız mı diye düşündüm de. Tamam, o zaman ciddi mesafe kat edeceğiz bununla zaten. Güzel, işimize gelir. O zaman e, tabanca ile tüfeğin çok da böyle bir şeyi olmayacak, problemi olmayacak. E, hayatta kal, patlayıcı varil indirmemiz lazım. Tamam, gerisi kolay. Ateş et lan bu arada, ateş et. Ne olursa olsun ateş et. Keşke oradakileri de indirebilsek. Ama oyunu sen anan yani diyor, o kadar da değil diyor. Belli ki. Evet, varil tamam. Şimdi belli sayıda zombi öldürmemiz gerekiyor diyecektim ki hallettik. Bir an ineceğiz sandım ama inmedik. Güzel. Dediğim gibi ciddi mesafe kat ediyoruz. Derken arabaya mı çarpacağız? Oha, arabayı itti lan. Bildiğin arabayı itti lan direkt. Yuh. Hala da gidiyoruz. Acaba hiç ateş etmesem bir şey olur mu? Ama hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Evet, artık başladık. Evet, maalesef şey boşa gitti ama en azından orada hayatımızı kurtardık. Bu da tabii ki de bizim açımızdan e, iyi bir senaryo. Tamam. Tamam. Şu tüfek görevini yapayım. Başka bir şey istemiyorum şu anda. Gerisi gelir çünkü. Hadi artık. Artık bit ha. Allah'ım yarabbim ya. Mesafe kalmadı. Bölüm bitecek. Allah'tan delici var da. Bir tık daha işimiz kolaylaşıyor. Umarım yeterli olur. Umarım... Hmm. Vallahi yaptık. Huh, iyi yırttık vallahi yırttık. dört yıldız. Derken beş zaten. Silahımın olması hiç bu kadar çok istememiştim. E haklısın. İyidir umarım. Kalmayı başardık, bekleyeceğiz. Bekleyeceklerse biz de yetişeceğiz. Güzel, yetişeceğiz. Yetişeceğiz, yetişeceğiz. Yaklaşıyoruz hocam. Yaklaşıyoruz, yaklaşmakta olduğumuz şeye. Golden Off'a gelsin. Derken gümüş geldi yine. Allah senin cezanı vermesin zaten. Neyse, devam abi. Evet, artık çok yol kalmadı ancak petrol sahalarındaki açıklık alanlar ve patlayıcı maddeler birilerinin canını yakacak, orası kesin. üç zırhlı zombi patlayıcı mühimmat ile. Patlayıcı mühimmat da zaten şeyde var. Bunda var mı?
Bilmiyorum ki var mı? Var. Tabancamız da var. Okey. Ee, bunu bırak. Harbinger al. Onun dışında farklı bir şey tercih etmek istiyorum ya. Aynen. Puma Off'u bir alalım. Variller falan varken kullanırız. Bam patlatırız direkt. Ve çok rahat da görevi tamamlarız bu sayede. Hadi bakalım. Umarım Puma'mız güzel bir şekilde iş yapar. Biraz bununla başlayalım çünkü tabanca mermisi lazım olacak. Derken hayvan gibi verdi zaten. Evet, tam zamanı şu anda. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir iş yapıyor. Patlayıcı mühimmat. Bu yüzden zaten Puma Off'u çektim ya. Hani artık bir iş yapsın değil mi gerçek anlamda? Umarım öldürmüşüzdür o zırhlı zombiyi. Varıyı patlattık mı? Bir tane evet. Zırhlı zombiyi de öldürmüşüz. İki tane daha zırhlı lazım. Umarım buluruz, ne diyeyim. İnşallah buluruz. Oyun kasmaya başladı. Oğlum bir bismillah daha oynamadık doğru düzgün. Dur Allah aşkına. İndirdik güzel. Ama varil indiremiyorum. O benim biraz sinirimi bozuyor. Tamam, görev tamam. Tamam, varil indirdik. Yok hayır abi, ölmeyeceğim, hayır. Hayır, ben, ben bıçakları boşuna saklamadım. Evet, tabanca mermimiz kalmadı. Hakkımızda hayırlısı. yüz tane öldürdük. Ha, varil de yaptık, güzel. Tam Puma off'luk bir şey kalmadı. Sadece zırhlı zombi öldürmem gerekiyor, o kadar. Bir tane o da. O da öldürülür. Ama mermi lazım. Zırhlı zombi gördüğüm gibi ona fokus atacağım. Ona odaklanacağım. Yani vere vere kırk mermi veriyorsun ya, Allah cüzutunu vermesin senin. Çakala bak ya, kırk mermi veriyor ki ölelim. Zombilerle zaten hülele hülele üstümüze koşuyor. Bir de utanmadan ne yapıyor oyun ya? Zırhlı zombi istiyorum, zırhlı zırhlı. İnadına vermiyor ya. Hayır, varil kaynıyor bu arada. Yani oyun sekiz varillerle yirmi varil listesiyle yapılırmış. Hemen size öyle söyleyeyim. Tamam. Bu da tamam. Evet, artık e, tamamlayabiliriz. Al. Yani sırf fazladan zombi öldüreyim diye bastım ama story modda olunca öyle olmuyor. Okey. Birisi hemen dışarıdan dostlarım içeri giriyorlar. Eyvah. Eyvahlar olsun. Ee, Has. Bartın geldi. Bartın geldi. O insanları yaktın, beni tiksindiriyorsun. Evet. Kesinlikle. Ağzına sıçacağız oğlum seni. Seni yargılayacak olan ben değilim. Allah Allah. Kimmiş? Koş lan koş, anasını satayım koş. Telsiz konuşması dinlerken de koşsana. üç beş dakika daha erken gel. Çünkü şu an her bir saniye çok önemli. Bir daha sandık açıyoruz bu arada. Nice. Sandık daha iyi olurdu. Güzel. Hammerhead. Predator. Redacted. Ve Justice M otuz iki. En başta ne geldi? M T elli altı A. Tamam. Ee, bir seviye daha tamamlayacağız. Ondan sonra bölümü yavaştan bitireceğiz. Henry'e bir şeyler oluyor ve Maggie ile birlikte ikisini birden sonsuza kadar kaybetme ihtimali her zamankinden yüksek. Cheap Waste depolama alanı. Bir dakika, videoyu durdurayım, şu camı kapatayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, görevlerimize hemen hızlı bir şekilde bakalım. yirmi iki patlayıcı varil. iki zombi tek atışta öldür. on beş kez. Ee, işte zırhlı zombi yüz yirmi tane öldüreceğiz. Tamam. O zaman burada şu artı. Bu arada Dragon da çok güzel de. Seviyesi çok düşük işte ya. sekizde kaldı. Yükseltmeye devam edeceğim ama onu para oldukça. Ama asıl isteğim şu anda bu M iki bin yirmi Harbinger'ı on üçüncü seviyeymiş lan şu an zaten. on dördüncü seviyeye çıkarmak. on dörde çıkartırsam etkinliklerde çok çok daha rahat ederim. on altıncı seviyeye gereken zombilerin hepsine tek atarım falan. Yani bunlar önemli şeyler. Yani mecbur bu silahı kullanıyorum arkadaşlar. Malum sıkıntılı zombiler geliyor artık. İçimizden geçerler. Vallahi içimizden geçerler. Yani mecbur. Belki variller sayesinde şey yapabilirim bu arada. Variller sayesinde görev sayılabilir. Keşke shotgun falan alsaydım. Ben niye batalyon çektiysem. Yaptık bir şeyler. Ama şöyle bir sıkıntı var. Boşa gitti bayağı bir ya. Bizim Puma'nın özelliği. Ben patlayıcı falan bir şeyler daha bulurum diye bekliyorum da bu arada sayılmıyor. Tamam, beş yıldız alamayacağımız garanti. Benim orada cerrah falan almam gerekiyordu. Sıkıntı değil. Ha, zırhlı zombi öldürmemiz lazım ayrıyeten değil mi? Doğru. Tamam, zırhlı zombi öldürülür. O dert değil. Şöyle tık tık tık. Ama öyle her zaman da tık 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 olmuyor.
Tamam, varilleri nişan alalım. Bir yandan zombi öldür, bir yandan varil vur. Allah'tan arada headshot falan atıyoruz da. Zırhlı zombi kaçırdım, üzdüm. Bir tane daha aldım. İyiyiz şu an ama ya. Kaç varil daha? sekiz varil daha gerekiyor bize ama. Onun dışında. Ya mermi kaçtı. Allah kahretmesin, mermi kaçtı. Mermi kaçması çok kötü oldu. Çünkü çok ciddi bir mermi sıkıntımız var şu anda. Yani düşünün bir de bu silah dışında başka bir silah kullandığımı. Direkt paket oluruz. Direkt. Yani mecbur. Mecbur. Mecbur bıçak. Mecbur bıçak, kaybetmeye, ölmeye hiç niyetim yok. Güzel. Bir varil daha indi orada. Tamam, yirmi iki varil patlattık, güzel. En azından varil görevini yaptık. yüz yirmi tane de öldürdük. Güzel. Güzel, en azından üç yıldız, e, almış olup bir tane zırhlı zombi öldürebilmişiz. E ya ne yapalım, hasar yetmiyor. Yapacak bir şey yok. Evet, geçtik neyse ki. Evet, Helen'e ulaşmaya çalışıyoruz ama bence de lanet olsun. Allah'tan, e, bu Helen'la Maggie'yi alan adam bize ulaşmıyor şu anda. O olsa daha problem olur. Ki muhtemelen sıradaki bölümde zaten denkleşeceğiz derken bir bıçağımız daha oldu. Güzel. Bir bıçağımızın daha olması iyi, hoş derken şöyle ben bir görev ödüllerini bir alayım. Güzel de bir gümüş aldık. Ve batalyonu da ekstradan aldık. Ekstra batalyon çizimlerinde, parçalarında almış olduk. Evet, e, sevgili arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Sıradaki bölüm İnto iki serimizin ana hikaye modunda final bölümü olacak. Ve ben bu bölümü pazar günü yükleyeceğim. O zamana kadar kasabildiğim kadar kasacak, silahlarımı geliştirebildiğim kadar geliştirecek, biriktirebildiğim kadar altın biriktirecek ve karşınıza yani gerçekten böyle hakkını veren güzel bir şekilde final vererek çıkmak istiyorum. O yüzden, e, Perşembe günü değil, dediğim gibi pazar günü serinin finalini gerçekleştiriyor olacağım. O zamana kadar yapabildiğim her şeyi de yapacağım. Bilginiz olsun. Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Keyif aldıysanız eğer izlerken ve destek olmak isterseniz destek amaçlı beni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza ayak açısından dilerseniz başka özelliklerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, yani final bölümüne kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.